Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün kuşçu hemen yanına geldik. Normalde İbrahim'in yanına da geldik de onlar biraz erken kapattı gitti. Kuş kalmamış diye çekmedik. Şimdi Hame'den selamun aleyküm.
Ya aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Nasılsın Hame dayı? Sağ olasın. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi ne de var, kuş sattık, elvan kuş.
Baş tacı.
He, her türlü elvan kuş.
Ortalığı zaten TikTok'ta ortalığı patlatmışsın. <laughs> Allah rast gelsin ama sevenin çok ha.
He, teşekkür. Beni sevenin çok, sen de seven çok.
Vallahi ben de eyvallah.
<laughs>
Ben bile ama ara ara giriyorum, seni izliyorum yani.
Tamam, abi kuşlarımızı çek usta.
Maşallah güzel kuşlar getirmişsin.
Evet, evet, evet.
Süper elvanlar var. Tekin ne geziyorsun lan?
<laughs> Evet.
<laughs> Sen de hoş geldin. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Şimdi burada süper kuşlar var. Hemen dayının yanına geldik. Burada bir Anıl abiye göğ çarçılı almaya geldik. Bir tane kendimize bir tane kuş seçmeye geldik. Kırmızı olanlar da çok güzelmiş.
Hepsi güzel usta.
Ahmet dayı nereden kuş bunları?
Bunlar Bilecik'ten kilit. Uçan kuş.
Birecik'ten kilis kuşu, uçan kuşlar.
Uçan kuş, hepsi uçan kuş. Evet.
Sende niye hep elvan var?
Efendim?
Sende niye hep elvan var?
Ben oldu bitti elvan kuşu severim.
Oo dur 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 dur.
Evet, evet.
Bu ne zamanın gazetesi böyle ya?
Evet, o gazete 20 sene oldu.
Ciddi misin?
Evet.
Gene bu dükkanda mıydı?
Aynı bu dükkan.
Ciddi olamazsın.
Evet, 20 senelik. Antep gazetesi, bak Ferhat Uçar, esas benim adım Ferhat Uçar.
Oo. Şaka yapıyorum.
Evet, Uçar Bey diyebilirler.
<laughs> Kuşçu.
Evet.
Gerçek adı Ferhat mı senin?
Evet, evet.
Niye Hame değiller sana?
Babamın adı Hameyi, ben de Hameyi koydular, işte Hameyi kaldım gittim.
<laughs> Allah neşeni arttırsın.
<laughs>
Şirin bir adam ha. <laughs> Vallahi.
Evet, neşeli adamız ya biz. Kuşlarım da neşeli, ben de neşeliyim.
Kuşlarda neşen bayağı bir doldurmuşsun ha burayı da.
Evet. Ya elvan kuşlar işte devam edelim.
Burada arkadaşlar çarşılı var, şeyler var. Şimdi birkaç tane de fiyatlarını söyleyeceğiz Ahmet Ay'a.
Evet, söyle.
Ahmet Ay güzel bir ispir de varmış burada. İspirin cezası ne?
Evet, o 4000.
4000 lira.
Evet.
Burada daban fiyatı bir söylesene bana.
Zaman fiyatı en ucuzu 1500.
Daban fiyat en ucuzu 1500.
Yani 1500'den başlıyor 5000'e 10.000'e kadar çıkıyor yani kuşuna göre.
20 bine kadar çıkar o zaman.
10.000'e kadar çıkıyor. Bak bir kuşum var bak.
Şimdi burada nakışlılar var.
Bak maşallah maşallah ismini çek.
Oo abi ispirleri seviyorum.
Kuş gibi. İspira ha maşallah. Uçmaya da mahiyet.
Bunun cezası ne Ahmet Ay ya?
17,5.
7,5. Değer mi? Değer. Güzel bir kuş. O zaman daban dediğimiz şu sarı alaca 1,5 mu? 1 mi? 1,5.
Ya 2 milyar.
<laughs> 2 milyar bak.
Ben de bağlayayım. Uçurayım altına gireyim alayım.
Bak burada beyaz aynen.
Seçeyim alayım. Evet, o kara nakşliği sattık. Kara, evet onu sayı da vereceğim.
Verdin mi? Kaça verdin? Ayıptır sorması, o kadar nakışlı.
Kara olanlardan ikisini 6 milyara verdim abi nakşli.
6 milyara verdin.
Evet, kara nakşli kara olanı.
Maşallah. Süper kuşlar. Kara müşkura bak. Su sarmış ama.
Evet.
Gel, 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 gel. Beyaz bağda gelip alacağım.
Onu mu verdi?
Ha, gelip alacağım. Beyaz bağda çok.
Şeyler beyaz bir arada var burada.
Evet. İki tane.
Bir ara kimse yüzüne bakmıyordu, gene kıymetli oldular.
Evet, iki tane de sana satarak herhalde burada.
Satarak almaya geldik zaten biz de.
Bir gök çerçili verek sana, gök çerçili.
<laughs> Şimdi Anıl abiye bir gök çarşılı gördük. Onun için geldik.
Evet.
Burada nerede gök çarşılı?
Tamam.
Araya ezildi mi neyse.
Gel, gel. Kuş kalabalık da nerede mi?
Kuş kalabalık gözükmüyor. Üstte falan mı kalsın? Nereye kalsın?
Neyi abi?
Gök çarşılı arıyoruz valla.
Tamam.
Ha, <laughs> aha buradaymış.
Aa burada. Gel. Aa paşa.
Şimdi Anıl abiye bu gök çarşılıyı aldık.
Aa paşa. Aa paşa.
Çok güzel. Ama harbiden güzelmiş.
<laughs> Ya uçmuyor da mahiyet.
İşlemesi boncukları falan da güzel.
Kilis kuşu.
Maşallahı var. Kilis kuş arkadaşlar. Bu gök çarşılıyı Anıl abiye aldık. Şimdi bize de bir tane kuş seçeceğiz. Şimdi nakışlılara geldim. Yalan olmasın.
Aa sana şu nakışlıyı vereyim.
Şimdi 3 tane nakışlı var.
Aa kilisli uçan kuş, uçan bir dostu da var. Kuşun en üstünde uçmuyor ha.
Oo, güzelmiş.
Aa onu da vereyim.
Şeyleri de güzelmiş.
Evet.
Şimdi kaç tane nakışlı vardı burada?
6 tane var burada.
6 tane nakışlı var.
4 tanesi uçmuyor, 2 tanesi uçmamıyor.
4 tane suçma, 2 tane suçma.
Ha, yok bizde doğruya doğru bende.
O nasıl oluyor? Yavruya aldın onu.
4 tanesi kuşun en üstünde uçmuyor, 2 tanesi sigortasız. <laughs>
<laughs> İstanbul kıl kuyruklar ne kadar?
Bu İstanbul'un kuyruk 3 milyar, uçmuyor mahiyet.
3 milyar.
Evet.
Buna dişi var mı?
Dişi yok hiç.
Dişi yok.
Evet.
O da güzelmiş ama tam kuyruk delmiş yani.
Ha, yarım uçuyor.
Aynen. Burada çok güzel var. O nakışlı kafama yattı ya.
Ya güzel.
Nakışlı ne olur cezası bize?
Onu da sana 3,5 sayarım.
Bu da 3,5. Az ona bir de yakından bakak ya.
Gel.
Peki şunu bir tutsana reis şöyle.
Gel, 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 gel.
Ne hangisiydi o?
Aa.
Dur ben alayım anne. Tekin kaçırmaya düştü.
Oha yani. Oha, tamam.
Aman çıktı abi.
Ah. Çıksın bir şey yok.
Vallahi bir bu nakışlılara geldim. Bir o gün çarşılıya geldim.
Gel, gel, gel.
Bilemez mi bizim kadar?
Onu da sattık, onu da.
Araya düştü.
Çıksın bir şey yok, Allah'ı çek.
Bu tam uçumluk arkadaşlar. Bunların yüksekleri hemen abi uçmaz.
Yok.
Bu tam tıta. Nereye kuşudu bu?
Tam uçan. Kiliste uçanmış.
Bu kilitli uçan kuş. Aşmaz. Aşar mı?
Yok, ne var şimdi ya? Kırmızı ne canım olur, öyle öyle gitsin.
Değil mi? <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu hemen değil bir pazarlık yapacağız. Bunu da alacağız.
Yok ki aşağı ikisine bir pazarlık yapar sana.
Yapak yap.
Evet, ikisini sana vererek bunları. Kuşun üstünde uçmazsa geri getir ikisini de.
Şunu zaten Anıl abiye aldık. Bunun bahçesini biz bitirdik.
Ha.
Şunu biz kendimize seçeceğiz. Bunu dur şimdi. Hemen abi şunu bir dakika dur. Şunu nakışı tam bir göstereyim.
Evet.
Bu bizim damımıza gidecek.
Payamı da. Bak, nakşının payamı belli olur.
Bu zaten dikkatimi çekti.
Ha.
Diğerler bu kadar hoşuma gitmedi de bu tam uçumluk bir bak.
Ha. Ha.
Kuşumuza yakışmaz mı?
Kuşun yarısı uçmazsa geri 5 kuş var.
Şimdi bende de bir düzmüşüm. Böyle bir 30 tane elvan düzmüşüm.
<laughs> Evet.
Yani yıllardır böyle nakışlara biraz şeyim vardı.
Ha.
Vallahi bunu da gördük. Kahveyi açtırdım bunları.
<laughs> Vallahi arkadaş telefon açtı geldim, yoksa başka yerdedir.
<laughs> Bağışla. Eyvallah. Bunu da hemen dayı biz Allah seninle bir anlaşırız dayı sağ olasın.
Al. Tamam, senin canın sağ olsun kardeş.
Gök çarşısı nerede? Bunu bir yere koyak hemen dayı.
Al içeri. Ya bir şey olmaz, bırak bırak. Belli zaten, ben biliyorum.
Tamam.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Yani kendi kaderi görevi var.
Gök çarşısını da yaptık. Onu da bir yakından göstererek de.
Evet.
Tamam. Bu gök çarşıyı da Anıl abi aldık. Bunun dişi teki de zaten bizde. Bu da genç kuş.
Mencüleyi göster, mencüleyi göster. Ha şeyde mencüleyi.
Perçemine bak. Dur gitme. Dili de beyaz. Dili diyorum. Bunun üstü.
Havası.
Perçemine bak. Çok güzel bak. Patikler de aynı şey. Bunun biraz daha patikleri şu olsa var ya çok iyi olurdu.
Gel, gel, gel. O yeter yani. Ya bu da kendine yeter.
Ama yoktur ha.
Hı?
Piyasada yoktur Gökçe
Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel.
Kuşların maşallahı var arkadaşlar. Bunları da burada bir şeyle göstereyim.
Her çeşit elvan kuş hem dayının yanında.
Merdi var. Arkadaşlar burası Şereküstü'nün neresi olarak geçiyor değil mi dayı?
Burası Karakabir. Eski Çukur Kahve'nin karşısı.
Karakabir. Şereküstü'lerde en sondan yukarıya geldiğinizde oradan aşağı iniyoruz değil mi?
Evet, evet, evet. Işıklara varması hemen.
Işıklara varmadan sağ tarafta kalıyor arkadaşlar.
Evet.
İki tane güvercin kahvesi var. Biri posta satıyor, biri de elvan satıyor.
Evet. Evet. Zeytinleri var maşallah ya.
Zeytinleri de güzel. Güzel. Baştan kırmızı ne kadar hemen dayı ya?
O 2 milyar. Kanatları azaldı.
2 milyar.
Onun az özrü var yani.
Evet.
Kanadı az.
Yo maşallah var, kuşlar güzel.
Bende ihale yok. Gelirsin gözünden görürsün canlı canlı ya bak adam. Kanadına bak, kuyruğuna bak, beğenmezsen alma. Nasıl? Bizde öyle.
Kuşların hepsi birbirinden güzel maşallah.
Zaten buradayım ben.
İsmi çok iyiymiş ama ya Ahmet abi. Şu ismine bir bakın arkadaşlar. Vallahi süpermiş ama.
Ya.
Bir sürü grup burada var. Bir garajda grup var. Burada kırmızı Orlanda var. Orlanda da güzelmiş Ahmet abi.
Bak kapat.
Beyaz yapışkanlar kardeş mi?
Yok ayrı ayrı. Uçan kuş ise uçan kuş dönmeye.
Ayrılar. Bunların cezalarını ya hemen ya.
Her tane
Beyaz yapışkanın tanesi 2000 lira arkadaşlar. Baştan kırmızı da burada. İstanbul'da da güllüymüş ha bu arada. Lazer'e bir bakabilir miyim? Arkadaşlar şimdi Tekin de iki tane lazer almış. Birini de bize almış. Çok güzel. Lazeri gördün mü?
Evet, taraf tuttu gördün mü?
Şimdi kapalılar ya, bak bak.
<laughs> Ya yere tutmuyor.
<laughs>
Ya. <laughs>
Dükkanda bulursam dükkanda ben bunlardan da satacağım. <laughs> Vallahi satılır.
Satılır alır. Kuşçular alır. Alır yer.
Şimdi o zaman arkadaşlar Hamid abi var mı bir isteğin?
Yok tamam usta.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Bu ikisini senden aldık.
Evet, kuş almak isteyen kuşçu Hamid Ay'ın yanına gelebilir.
Hamid abi dedim bir Antep. Bir Antep'le bir Türkiye tanınmış artık.
Evet, evet, evet. TikTok'ta da takip edebilirsiniz.
TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Var mı bir isteğin dayı?
Oldu, teşekkürler herkese.
Bir gün de damını ziyaret ederiz senin.
Tamam inşallah.
İnşallah.
İnşallah oldu.
Eyvallah.
Güle güle.
Şimdi ise dama geldik arkadaşlar. Kuşları buraya koyduk. Onları bir sonraki videoda net bir şekilde videoda size anlatarak çekeceğim. Şimdi Tekin'in lazerini bizim kuşlarla deneyelim Tekin. He? Reis ama lazer çok güzel ya. Dur bak size bir havadan şeyden göstereyim. Tutma dur kuşa tutma. Dur kuşu göstermeyeyim. <laughs> Abi böyle bir lazer. Ne kadar aldın Tekin? Ne kadar aldın?
450'ye aldım.
450'ye aldın. Abi bak dur lazeri göstereceğim. <laughs> Sonu yok.
Sınır yok ki.
Sınır yok yemin ederim.
Yola tut.
Dur nereye tutalım? Milleti rahatsız etmemek için şu duvara tutacağım.
Şunu ben de birisi var.
Ne oldu lan? Hangi damda birisi vardı?
Evet.
Yok lan kimse yok orada.
Daha lavaboya mı?
Yok olmuyor orada kimse yok. Biliyorum her yeri. Dur Taner'in damına tutak bak. Taner'in damı bak. <laughs> Çok iyi bak bak Taner'in damına tutacağım geri. Bak Taner'in yuvası bak. <laughs> Kuşlar korktu. Abi çok iyi lan. Baksana. Kuşları tutak mı? Kuşlar ne olur acaba?
Kuşlar çalınır kaldır da havada tutar.
Bir kuşlara tutalım mı arkadaşlar? Dur kuşun hepsi kalkmasın. Tekin riske atmayak gene de. <laughs> Dur merak ettim kuşu. Lazer demek ki bazen bir döküşme videolarına gittim. Kuşlar lazer tuttu dediler bana. Demek ki bu lazermiş.
O lazer bu lazer.
Dur böyle tutayım kuş yanından geçecek mi? O var. Dur. Böyle tuttuk.
Kuş gelmedi. Kuş nerede?
Ha, üstü üste bak.
Bak kuş. Bak kuş üstte. Dur kuşa tutacağız. Dur bu tarafta.
Projektörü vurmadı bir yere tut. Net belli olur.
Dur gene belli ediyor. Ya çok net ya. Baksana şuna. Normalde küçük lazerler var. Sadece odakta olduğu yeri gösteriyor.
Aynen.
Tamam mı? Bak bu
Uçak düşüyor.
asıl lazer buymuş arkadaşlar. Baya bir uzak. Buradan nasıl duruyor bilmiyorum ama.
Karşı dağa tutsana.
Karşı da çamla. Bak çamlığa tuttum bak. <laughs> Dur kuş nerede? Kuşa tutacağım. İnşallah kuşa. Vallahi ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Millet niye kuşa lazer tuttun diye söylenenler için şimdi şey yapacağım. Onun etkisini göreceğiz. Tekin ışıkları kapatsana. Projektörleri kapat sadece. Heh. Lamba kalsın, projektörü kapat. Tamam. Dur kuş nerede? Bir dakika arkadaşlar. Heh. Bak kuş burada.
Bir alçalsana. <laughs>
Oo, kuş nasıl dağıldı birden? Oo.
Şu projektör ne gelmiyor ya?
O da aynı oradan kapat. Onu da kapat. Bak bak kuş burada. Dur şu projektörü de kapatalım, net görelim. Heh. Dur. Kuş nerede? Bak kuş burada arkadaşlar.
<laughs>
Obo.
Sen yap hele bir kere daha tut. Sen bence yapma bir daha.
Işığı aç, ışığı aç Tekin.
Bir daha yapma.
Obo, kuş darmadağınık oldu arkadaşlar. <laughs> Demek ki reis şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir damda döküşme videosu çekmiştik geçen yıldan. Damda söylendiler lazer tuttular diye. Ben görmedim ama demek ki lazer buymuş. Bu gündüz de etkisi var mı acaba bunun?
Gece kadar yoksa da var biraz.
Aman reis şunu sakla da kuşu dökelim biz. <laughs> Oo, demek ki lazer o yüzden kimse kabul etmiyormuş. Kuşu darmadağınık etti. Bir dakika, kuşu riske atmayalım arkadaşlar. Kuşlarımızı dökelim biz. Şimdi Hamed Ay'dan arkadaşlar iki tane güvercin aldık. Bir tanesi bizim. Bir sonraki videoda onu detaylı bir şekilde anlatacağım. Kimin hediyesi olduğunu sizlere söyleyeceğim. Buranın eski topraklarından yani 15-20 yıldır beri İstanbul'da olan bir abimiz. Eskiden bizim bu semtte kuş beslermiş ve ben hatırlamıyorum tabii ki o zamanları. Kardeşim dedi, toprağımsın dedi, illam dedi git Hami'nin yanından bir tane kuşunu seç beğen dedi. Çoktandır gözümde olan bir kuştu. Göyçahçılı'ya da gitmiştik. Hamid Ay'dan da aldık bu arada. Kuşlar geldi. Oo, kuşlar korkmuş ama. Şu an saat kaç biliyorsunuz mu? Abi bu seferde başkadır, göstereceğim size.
Saate bakın. 23.14. Siz de bunun hatırına bir beğeni atarsınız. Bir abone olursunuz. Şimdi burada kuşlar korkmuş ama ha.
Dokunmayacak gibi değil.
Abi havada başka kuş kaldı mı acaba?
Anladım ya.
Şimdi bu damı yaptıklarımızdan bir tanesi böyle biraz sefasını sürmek. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yemci dükkanımızı açtık. Bugün bir partimiz geldiğinde dedik. Zaten ufak bir paylaşım yapmıştık. Sabaha da güzel bir parti daha gelecek. Yer olarak numara paylaşacağım. Köylü garajı var. Gaziantep köylü garajı var. Oraya çok yakın. Bay istediğiniz yere ulaştığınızda yardımcı olurum. Bir de şöyle bir şey yapacağım.
Düğün salonu adımız.
Hangi düğün salonunda?
Var ya.
Antep Sarayı. Oraya çok yakın. Ya Şükrü Güç İlköğretim Okulu dedim gene bilinir.
Gel.
Şu şekilde buradan izleyen arkadaşlar için de söylüyorum. Motosikletimiz de var, aracımız da var. Kapıya kadar götüreceğim reis.
Yakın çevrelere götür.
Örnek vereyim, götüreceğim. İleride bir kargo anlaşması da yapacağız. Bir vergi levhamızı, bir tane her şey çıkardığımızda kargo anlaşması falan da yapacağız. Ya güvercinin marketini açacağız. Aksesuar marketini açacağız.
Aynen öyle.
Yok yok olacak Allah'ın izniyle inşallah niyetimiz o yönden yana. Güzel bir şey yapacağız. Çünkü herkesin aracı yok, motosikleti yok veya vakti olmuyor. Ben ararlarsa numara paylaşacağım zaten sık sık. Ararlarsa kapıya kadar götüreceğim. Antep'te neresi olursa götüreceğim ya. Bir de ufak ufak kampanyalar da yapsak <laughs> nasıl olur?
On numara olur valla.
Vallahi. Öyle güzel bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bakalım. İnşallah. İnşallah bu lazer için kızmamışsınızdır. Kızdınız mı? Kızarlar mı?
Kızmazlar.
Vallahi test etmek istedim.
Ha.
Ama kuşa bir zarar vermedik de biraz <laughs> korkuttuk yani. <laughs> Biraz heyecan da lazım. Ama çok etkili bir lazermiş ya.
Merak edenlerin merakı giderdi işte.
Bu lazerleri ne getireyim dükkanda satsam mı?
Olur mu? Vallahi alırlar.
Vallahi alırlar ha. Kuşçular alır.
Ha. Gayet olduğunu adamın ucuna tek bir kere tut.
Ne?
Vallahi kalkan.
<laughs> Örnek vereyim. Gece şu damda kuşum aldı ya. Tut kalkar o kuş.
Vallahi.
Çok iyi olmaz mı arkadaşlar? Güzel olur. Şimdi keyfe bir kanatta uçuralım bunları.
Lazer
Yok. <laughs> Lazerle uçurmayalım. Zehir bunlar. Bak bak bak. Yönünü artık çok iyi biliyorlar. Şu an bizi gören var ya, bunlar kafayı yemiş diyor. Saat 12. <laughs>
Millet üçüncü rüyayı görüyor. Daha
Dur gelsin de konduralım bunları. Kapatalım. Çayımızı da içtik. Reis iç ha, çayını iç.
Sağ olun.
Beni şöyle gelip de şöyle geldi.
He?
Gelip şöyle beni gelip
Baş tacı gerçek. <laughs> Tekin sen hemen yanında ne yapıyordun lan?
oturmaya gittim. Öyle kuşlara bakmaya gittim.
Kardeş hoş geldin.
Afiyet olsun inşallah.
Aa bak bunun sefası bir başka, biraz şekerli içiyoruz ama çok fazla atmışsın ama.
Aynen. İki kaşık.
<laughs> Çok aşk mı lan bu? Ama bunun bunların karşısında Rabbim herkese nasip etsin. Keyfi bir başka arkadaşlar.
Hadi yalan.
Kuşlar da burada bak. Bir taş şuna karıştır lan. Birinden vazgeçeceğiz artık. Tamam. Bu mülemansı şeyden çektik arkadaşlar. Kaleşi kuyruğu beyaza vurmuştuk. Ondan çektik. Yavrusu rengi hoşuma gitmedi. Kuyruğunu da yolduk yavrunun. Çektim, ona tekrardan bir kişpirlerden birini vuracağız. Şu getirdiğim kişpir çok güzel. Bak şuradaki var ya kırmızı numaralı. Çok güzel. Onu da değerlendirebilirim de bunda rengi çok açık diye. Da arkasını bilmiyorum bu kuşun. Ama bizim Rami bunu almıştık biliyorsunuz zaten. Bir kişpire vurmuştu. Kuyruğu beyaz almıştı. Çünkü bunda kanatları kapalı. Kuyruğunda bir iki tane kapalılık var ama gök işbirlik var bunda. Belki bunu değerlendirebilirim geri. Dur kuşlarımız bir gelsin. Şurada da bu arada bir tane mülamans var. O mülamans da şey arkadaşlar. Bir arkadaş getirdi. Ufak bir kırgınlığı vardı. O kafesten çıkarmıyoruz zaten. Tedavisini yapıp onu da ona şekilde bir tekrardan veririz. Veya sahiplendiririz. Kuşumuzun içine kesinlikle koymuyoruz yani. Dur kuşlar gelmedi lan. Gel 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 gel. Geliyorlar. Az şunu atsana reis. Lazer çok etkiliymiş ha. Bugün şu çekmeple bir tane yakaladım ha.
Çekmiyor mi?
He ama çok kötü bir kuş yakaladım. Yere bıraktım. <laughs> Dur onun videosunu alabilirsem paylaşacağım. O kara kişpir de uçuyor bak. Dur kuşlar bir gelsin arkadaşlar. Lazer çok iyiymiş lan. Oynayasım geliyor ha sürekli. Tutma ha kuşa sakın. <laughs> Döşemedi. Dur kuşlar şunlar da bir yuvaya gelsin. Kımıldasınlar.
Büyük yanım var ya. Böyle niye vuruyorsun? Oğlum kuş mu değil?
<laughs> Gel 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 gel. Bu arada narlıyı çıkarmadan arkadaşlar. Narlı bizim kuşlarla uçuyor. Alıştı. Kalsın kuşumuz da o da. Dur. Geliyorlar. Gel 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 gel. Kara bir geldi. Bak hepsi geldi. Kuşlar kendine gelmiş değil mi Teki?
10 numara olmuş. Maşallah Allah'a besleyin.
Kuşlar maşallah barlar iyi toparladılar ya kendilerini. Gel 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 gel.
Ne var lan?
Yok la yok, da yukarıda kuş var ha, çatıda kuş var.
Yok kalmadı amca.
Bence bir iki tane kaldı. Şimdi yukarıya geçen bir kuş gördüm ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Dur lan. <laughs> Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.